Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 6 Şubat Pazartesi sabahı Türkiye Cumhuriyet tarihinin en büyük depremiyle güne başladı. Ve tekrardan aynı düzeye yakın bir deprem öğle saatlerinde tekrar yaşandı arkadaşlar. Çok fazla bina yıkıldı, çok fazla can kaybı var ve enkaz altında da bulunan çok fazla vatandaşımız var. Umarım enkaz altında bulunan vatandaşlarımız en kısa zamanda kurtarılabilir. Orada bizden yardım bekleyen çok fazla kişi var arkadaşlar. Yani depremden sağ salim çıkıp kendi binası yıkılmış, barınmayı bekleyen, yani beslenme, barınma, ısınma, bu tarz ihtiyaçları bekleyen çok fazla kişi var arkadaşlar. Yardımlar gidiyor. Umarım yeteri düzeyde yardım karşılanabilir. Bizlerin de buradan yardımcı olmaya ihtiyaçları var arkadaşlar. Yardımcı olmamıza ihtiyaçları var. Ben de bu yayında, bu videoda nasıl yardımcı olabileceğimiz hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Yani biliyorsunuz zaten şehirlerin kongre merkezlerinde, işte üniversitelerinde falan gerekli yardım eşyaları toplanıyordur. Isıtıcı, işte kıyafet, yorgan, battaniye falan bu tarz ihtiyaçlar toplanıyordur arkadaşlar. Yine de AFAD'a destek olmak isteyenler varsa, yani bunların dışında AFAD'a destek olmak isteyenler varsa bu videoda desteğe teşvik amaçlı bir şey yapmak istiyorum. Huzurlarınızda biliyorsunuz arkadaşlar, gören çok kişi vardır. 1866'ya deprem yazıp yolladığınızda AFAD'a 20 TL'lik bir bağış yapıyorsunuz. Ben de bu video içerisinde böyle yapmaya karar verdim. Teşvik olması amacıyla deprem yazdık, gönderdik ve sonrasında büyük ihtimalle 20 TL faturamızdan kesilecek. 20 TL değerindeki bağışınız kurumumuza ulaşmıştır. Verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ederiz. Biz de çok teşekkür ederiz. Yani sizler de bütçenize zorlamayacak kadar yardım yapabilirsiniz. Yani 20 TL kimseyi fakir de etmez, zengin de etmez. Bu tarz bağışları bekleyen gerçekten çok fazla kişi var. Yani 3000'in üzerinde bina yıkılmış. Az bir rakam değil yani, söylemek kolay. Yani rakamda değil tabii de. İşte yani söylemek kolay arkadaşlar. 3000 hemen ağızdan çıkıveriyor ama yani Gerçekten zor bir durum. Yani yardım bekleyen çok kişi var. Umarım dediğim gibi herkese yardım ulaşabilir. Yani bir de şöyle bir durum var. Genelde şehir merkezlerine yardımlar gidiyor, AFAD ekipleri falan gidiyor. Fakat kırsal bölgelere bazen ulaşamıyor bu yardımlar. Yani o yüzden bol bol yardım yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Umarım bu durumu en az zayiatla ülkece atlatabiliriz arkadaşlar. Yani diyeceklerim bu kadar. Onun dışında yani okuyoruz her gün haberleri, işte yayınları falan izliyoruz. Yani gerçekten çok kötü bir durum. Umarım böyle bir şey tekrardan yaşanmaz. Umarım yani bu deprem çoğu kişiye ders olur. Yani binaların yapımları aşamasında daha kaliteli malzemeler kullanılır. Depreme daha dayanıklı binalar yapılabilir arkadaşlar. Bu şekilde yani dediğim gibi umarım yardımlar da her yere ulaşabilir. Yani teşvik amacı ile ben az önce 20 TL yolladım. Sizler de aynı şekilde 20 TL yollayabilirsiniz. Az önce bahsettiğim gibi işte kongre merkezlerine, üniversitelerde falan toplanılan yardımlara işte temiz kıyafet, temiz battaniye, yorgan, yastık gibi aletler, işte edevatlar yollayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Oyun videosuna gelecek olur isek yani tabii ki bu durumda oyunla alakalı video atamadım. Yani aslında çekmiştim videoyu fakat deprem olduğunu görünce direkt videonun yayınlanmasını durdurdum arkadaşlar. Yani yayınlamamıştım. Bir tane video var. Stokta olarak kaldı arkadaşlar. Yani stokta dursun. Uzun bir sürede duracağı benziyor. Yani şu an hediye kısmına tıkladım. Oyun dondu zaten herhalde arkadaşlar. Yani dediğim gibi yani bu ülke bu durumdayken videoda atamazdım zaten. Yani şu an oyunda dondu zaten arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Yani şu donmayı ben bir düzeltip geleyim. Evet, tekrardan geldim arkadaşlar. Az önce oyunda bir donma yaşamıştık. 1000 elmas 300 zümrüt takım kutusundan gelmiş. Onu bir alalım. Tekrardan konuşmaya başlayalım. Yani bu videoda maç atmayacağım arkadaşlar. Sadece hani işte depremi teşvik, yani yardıma teşvik olayını yaptık. Yine deprem hakkında konuşmak istiyorum.
Yani ne söylüyorduk en son? Yani şimdi şöyle bir şey var. Sosyal medyada paylaşılanları görüyorum. İşte deprem yazıp 18.66'ya, 18.66 mıydı tam emin değilim. 18.66 olması lazım herhalde ama videoyu geri sarıp oradan da bakabilirsiniz. Yani bunun çok da faydalı olmayacağını söyleyenler var. Ya tabii ki ilk öncelik enkazda bulunan vatandaşları kurtarmak. Bu konuda devlet yetkililerinin, AFAD'ın, işte diğer kurtarma birimlerinin yardımcı olması gerekiyor. Öncelik onlarda. Umarım dediğim gibi en kısa zamanda enkazdan kurtulurlar. Ama yani tabii ki de bu yollamış olduğumuz işte belli miktar paraların olsun, işte buradan yollanılan, yani farklı şehirlerden yollanılan yorgan, yastık, battaniye gibi şeyler de büyük önem arz ediyor. Çünkü hani düşünün, belki depremden o şehirdesinizdir, depremden kurtulmuş olabilirsinizdir. Fakat binanız artık oturabileceğiniz bir bina yoktur ortada. Çünkü öyle de gözüküyor zaten videolardan, haberlerden. Yani bu durumda insanın belli başlı ihtiyaçları var. Özellikle bu soğuk havalarda barınmak olsun, yiyecek içecek olsun, hijyen olsun, bu tarz ihtiyaçları olabiliyor. Bunları da diğer illerde depremden etkilenmemiş vatandaşların veya işte diğer ülkelerin, zaten biliyorsunuz 4. seviye alarm durumuna geçildi. Diğer ülkelerden de yardım geliyor. Umarım dediğim gibi yani en ufak mezraya, en ufak kasabaya kadar bütün yardımlar ulaşır. Yani bunları söylüyorum arkadaşlar. Yani ne diyorduk? İşte hani özellikle bu durumun, yani böylesine büyük bir depremin bu aylarda yaşanması çok büyük sıkıntı oldu. Havalar da tam soğumaya başladığı zamanlar, yani Ocak ayı, Aralık ayı, Ocak ayında çok fazla bir soğuklukla karşılaşmamıştık. Tam Şubat ayına geçtiğimizde Türkiye'yi büyük bir soğuk bastı ve bu depremde tam bu soğuk içerisinde oldu arkadaşlar. Bu da gerçekten sıkıntılı bir durum oldu. Yani depremden kurtulanlar bu sefer de soğukla savaşmak zorunda kaldılar. Yani o yüzden bu tarz yardımların tekrardan yapılması gerektiğini tekrarlıyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi ne diyorduk en son? Yani sosyal medyada çıkan şeylerde işte yardım yapsak ne olur, oradakilerin paraya ihtiyacı yok falan. Tabii ki oradakilerin paraya ihtiyacı yok. Parayla alınabilecek şeylere ihtiyacı var. Nedir bunlar? İşte battaniye, yorgan, yastık, işte ısıtıcı falan, bu tarz şeylere ihtiyaçları var. Bunları da işte AFAD'a gönderilen bağışlarla veya işte diğer şehirlerden gönderilen erzaktır, kuru gıdadır, işte Battaniyedir, yastıktır, yorgandır. Bu tarz şeylerle karşılanabiliyor arkadaşlar. Yani şu anda enkaz altında bilmiyorum ama çok fazla vatandaş var diye düşünüyorum. O deprem bölgesinde bulunan bir arkadaşım var. Hatay Hassa'da kendisi. Bu videoyu izliyor mudur? Gerçi şu anda izlemeye fırsatı yoktur büyük ihtimalle. Umarım sağ salim kurtulursa izleyebilir. Yani gerçekten kendisi de söylüyor. Akrabaları, arkadaşları falan çoğunluğu enkaz altındaymış. Çok fazla can kaybı varmış. Yani gerçekten Türkiye'nin başına gelebilecek en büyük felaketlerden birisini yaşadık. Belki de birincisi olabilir. Bundan öncesinde biliyorsunuz 99 depremi var. Benim doğduğum günden yaklaşık 21-22 gün sonra yaşanmıştı bu da. Yani o 99 depreminde de çok fazla can kaybı, çok fazla enkaz, çok fazla bina yıkılmıştı. Ama yani bunun olduğu zaman, yani bu depremin olduğu zaman gibi şey, nasıl diyeyim, o zamanlar hava çok soğuk değildi. Ağustos ayında yaşanmıştı. 17 Ağustos 1999 biliyorsunuz. O yüzden şu anki depremde bulunan vatandaşlar, depremzedeler falan, bunlara battaniye, yastık, yorgan gibi daha fazla ihtiyaç alanları var. Bunların karşılanması gerekiyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan deprem bölgesinde bulunan yaralılara acil şifalar diliyorum. Umarım enkaz altında bulunan kişiler de kurtarılır. Bu giden yardımlar en ufak yerlere kadar ulaşabilir arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.